Bu senkronizasyon noktalarını görevlere giderken açın ya. Mutlaka işinize yarıyor çünkü. En azından fast travel edebiliyorsunuz oralara kadar. Böylece ta nerelerden tavan tepmeniz gerekmiyor. Bu arada evet 8. bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Labadak diye girince PlayStation 4'te çakılınca oyun bu arada PC'ye geçtim. PS4'te kaldığım yere kadar baştan oynamak zorunda kaldım haliyle. Ve bu beni artık bayağı sıkmaya başladı. Unity'nin sıkıntıları, teknik sorunları. Açıkçası seriyi bırakmayı da düşünüyorum. Çok fazla ilgi çekmiyor şu anda. Yaklaşık 1000 izlenme aldı bir önceki bölüm. Yapacak başka oyunlar var, yapacak başka işler var, projeler var. Bu bölümden sonra bırakmayı ciddi ciddi düşünüyorum açıkçası. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Halka durduk yere sal. Yine bu bağıran teyze ya. Her ne kadar şey olsa da yani bu ağır kılıç, mızrak gibi seçkiler olsa da bu dönemin şeyine, kılıç dövüşlerine kesinlikle daha ince saber tarzı kılıçlar yakışıyor. Buna biraz daha ağır hasar veriyor olabilir ama Viva la Revolution diye kalktı abi. <laughs> Tipe bak. 3 tane fırıncıyı kurtardık Lane. Aha, etrafımız sarıyor. Aa, teşekkür etmeye geldiler. Aha, ne kadar nazikmişsiniz. Teşekkür ederim. Keşke emote olsaydı da ben de eğilseydim size. <laughs> Göreve geldik şimdi bakalım. Lafreniere neredeymiş?
All right, Lafreniere. Where are you hiding?
Burası buğday deposu. Şuradan girmek iyi olacak ya o galiba. Evet. Hoppa. Hop. Hoppa. Hop. Ne? Ne var elinde bak. O yoksa evet 74 Chateau d'If. Bu görevi katlanabilir kılacak yegane şey. Birden duman kapladı etrafınızı ama şüphelenmeyin bundan.
Ha ha, ıska.
Not like to see them try and stop us.
Ha ha ha. Hacı dayı. Eğilirsem sen beni göremezsin bence burada. Yes. 11 florin. Aha. Abi kafamı kaldırınca görüyorum. Eğince hareket edemiyorum. Bu arada bu çıtırtı pıtırtılar PC'de kaydettiğimden dolayı oluyor. Umarım sonraki kayıtlarda bu olmaz. Burayı araştıralım. Her ne planlıyorsa
Whatever he's planning, it's big. And now I know where to find you, Grandmaster.
büyükmüş. Şimdi büyük usta nerede olduğunu biliyorum seni.
It hardly seems safe just to leave these lying around.
İkiz kardeşim bir yer yanıyor.
Nom de Dieu!
Aman diyor.
The powder stores, they're going to blow!
No, of course it can't be that easy, can it?
<laughs> Şeylerin dibine attı salak. Balıkçıların. Ve yanan bir yerlerden kaçma bölümü. Zorunlu olarak. Anam.
Maybe I should have thought this through.
Bence de. Oy.
Aman. Koş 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 koş. Of, çok iyi. Hadi haydi ha gayret Arno. Kaçtık sayılır. Olamaz. <laughs> Güzel kaçıştı ha, hızlı oldu.
Hide in plain sight. Right.
Evet. Gelelim. Kimmiş bakalım bu dayı? Ünlü Grandmaster kimmiş?
You'll be reinforced before the Master arrives. We'll post snipers on the roofs. The instructions are all here. Get to it.
Think we should go with them?
The Master's elite bodyguards? I think they can handle it.
Suppose you're right.
I'd better find myself a place to wait before the rest of them arrive.
Herkes gelmeden önce kendime dinlenecek bir yer bulsam iyi olur dedi. Lafrenière'i öldürelim. La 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 la. Ne yapsak? Anam. Şurada bir zil var. Alarm zili. Buradan gelen giden var. Biraz daha dikkatli, biraz daha tedbirli olmak lazım bu bölümde anlaşılan. Neyse, Watch Dogs'un bu gang üstüne dalma görevini anımsattı burası. Burası da çatıya kadar iskelet mi dolu altımdaki yer?
Ama burada direkt saklanabiliyoruz. Biraz daha içeri girmek istiyorum ya. Bu kadar dışarıda kalmayalım.
What's going on?
A few of the groundskeepers heard more than they should have. They're hiding in the catacombs.
So the Master's bodyguards have to dig them out. Seems excessive.
Mezarcılarla ilgili bir sorun varmış.
Like a trap. Dug in like ticks.
They best be dead by the time the Master arrives. I don't want him vulnerable.
Mezarcılarla ilgili bir sıkıntı varmış. Oraya gidelim bakalım.
You're right. Well now I've seen everything. Who's going to replace you in the Keep your distance? Once I'm done gutting you? An overqualified lump of coal? Have you ever had a thought other than...
You back down this minute!
What's all the fuss about? Quiet down and I'll get you right in! You'll pay the bloody head!
Aniden tek başına kaldın dostum.
Wait for it! Hey, come back here!
Right. You came along at just the right time.
Tam zamanında geldin dostum.
I'll gather up the others. We'll hold position here.
Diğerlerini de toplayacağım ve burayı koruyacağız.
Cover your escape if you need it. What's going on?
Ha, burada saklanabilirim ya.
I love it when the target comes to me.
Hedefim bana geldiğinde çok hoşuma gidiyor.
The truth is in peril, my brothers.
Gerçek tehlikede kardeşlerim.
She is beset on all quarters.
Her taraftan etrafı sarılmış durumda.
Jacobins lay her on the rack, cruelly breaking her to their populist agenda.
To go among the people promising liberty, equality, fraternity.
Sahte peygamber insanların arasında gezip eşitlik, özgürlük yalanları söylüyor.
Bastards within our own order. False brothers would see us abandon her and throw in with the very forces we strive against.
Bizim aramızda bile sahte kardeşler yalanlar yayıyor.
Always the assassins lurk in their shadows, watching for signs of weakness.
Ve asasinler de gölgelerde gizlenerek zayıflığımızı gözlüyorlar.
Our enemies believe that by taking our weapons, they take our power. I think the friends of truth are not so easily dissuaded. Union, strength, virtue. Ready yourselves, brothers. Tonight, the truth is on our side.
Coming for us now, are you? Didn't dream that.
Hop, şuraya bir tane duman atalım. Onlar oraya bakarken.
You want me to come over there and crush you, you
Assassins, to arms, brothers!
Aha da aşağıdan vuramadım. <laughs> Alamadım abi. Allah. Oh, kesin öldüm burada. Kesin. İmkanı yok buradan kurtulmamın. Aha, yardıma gelenler oldu. Aa, bu salak buradan bakmaya devam ediyor. Hop.
Then rise, my brother,
Aramıza hoş geldin.
and be welcome.
You don't trust the man, do you?
Ona güvenmiyorsun değil mi? Mirabeau iyi bir adam.
Mirabeau is a good man, an honest man.
Mirabeau is a self-aggrandizing drunk.
Mirabeau sarhoşun teki.
Do not forget who is Grandmaster here, Lafreniere.
Büyük ustanın kim olduğunu unutma buradaki Lafreniere.
Take this to Grandmaster de la Serre immediately.
Delaser'e bunu hemen götür.
Deliver it to him in person.
Bizzat kendin ver. Aa, bu salak vermemiş bize vererek mektubu.
Yes, Master.
Usta bir şansın
Master, we have a problem. Christophe has been feeding information to our enemies.
bir sıkıntı var.
We must assume this location is compromised.
We'll have to move up our timetable. Gather the men.
Yerlerimizi düşmana sızdırmış Krastov.
We strike Clotel de Beauvais tonight.
Ustayı öldürdüler. Anam, hızla kaçıyorum. Hoppa. Ne ne ne.
If it weren't for General Lafayette.
Enough! Enough!
Yeter.
The room is fogged with your bluster!
Yeter. Saçmalıklarınızla doldu bu oda.
All hot air and no action!
Sadece sıcak hava var ve aksiyon yok.
Here's a man with good news, I think. Arno, what did you learn from the silversmith?
Arno, gümüş işçisi hakkında ne düşünüyorsun? Ne buldun?
Zehir. Bize yaklaşıyorlar.
Germain made that pin and others like it for a man named Lafreniere.
Germain yaptı bunu.
Sure.
Certain.
Grandmaster de la Serre spoke highly of his loyalty.
O Germain'in yardımcısı hakkında çok çok iyi konuşmuştu.
Very well. I suppose the course is clear, Arno. Find Monsieur Lafreniere.
Monsieur Lafrenière'i bul.
I have done so already, monsieur. He is no threat.
Çoktan buldum Monsieur. Artık tehdit değil.
What are you saying, pisspot?
Ne diyorsun sen lazımlık?
I had a lead on Lafreniere.
Lafrenière'in yerini buldum, takip ettim ve öldürdüm.
I followed it, and I killed him.
Ne düşünüyordun?
What the hell were you thinking?
How dare you defy the creed?
The next time you circumvent the council, I'll rip you a new
Bloody-handed murder. What gives you the right?
Cinayettir.
arsehole!
Diğeri neydi dostum?
While this council admires your zeal, it is not your place to choose your own target.
Bu konsey isteğini takdir ediyor ama sen seçemezsin hedeflerini.
You should have reported your findings to us.
Forgive me, Mentor.
Bulgularını bize söylemen lazım.
I believed I had found the man who ordered Monsieur de la Serre's murder.
Özür dilerim ustam.
When I discovered further evidence that suggested he was about to strike at the Brotherhood in force, I took action.
Delaserre'i öldüren adamın yerini bulunca ve onun kardeşliğe de saldıracağı ile ilgili delil bulunca
Believed? Suggested?
I am no longer certain of Lafreniere's motivations.
saldırdım. Şimdi Lafrenière'in ne yapmak istediğinden çok da emin değilim.
In his memories, I saw him writing the letter that would have warned Monsieur de la Serre of his betrayal.
Anılarında Delaserre'i uyaran mektubu onun yazdığını gördüm.
When he spoke of his impending attack, he mentioned a club in the Marais, not one of our safe houses.
Saldırı için de Marais bir
What do you make of this?
I cannot say.
kulüpten bahsediyordu.
I would like to investigate further.
Bizim güvenli evlerimizden birini değil.
I don't like this. The boy is a gifted assassin, but I fear he's obsessed with a private vendetta.
Bunu sevmiyorum. Oğlanın başarılı bir assasin olduğu kesin ama
Let another follow this lead.
We don't have time.
intikamıyla kafayı yemiş durumda.
Whatever Lafreniere was planning, it happens tonight.
Lafreniere her ne planlıyorsa bu gece oluyor.
He did ask permission this time, Guillaume.
Guillaume bu sefer izin istedi.
Go then, see what you can learn.
Git.
But no more rash action.
Bakalım ne öğreneceksin. Ama
Hmm?
Yes, Mentor.
düşüncesizce hareketler yok, tamam mı? La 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 la.
What was Lafreniere so interested in?
Lafreniere burayla niye bu kadar ilgileniyormuş? Yukarı götürün onu.
Get him upstairs, quickly.
Hemen. Latouche. Eski dostum.
Latouche, old friend.
Etraflarda çok geziyorsun değil mi?
You do get about, don't you?
Bakalım nasıl gireceğiz buralara.
Kolu imkansız bir şekilde kıvrıldı amcanın bak. İki sniper'ı delirt, zehirle diye bir şey var. Challenge var. Bunu yapabiliriz herhalde. İki tane sniper, ne kadar şans. Aha, çok güzel delirdi. Cıt. Yiyin birbirinizi dostlar, yiyin.
It's him! The traitor! Judas! You must suffer! The time has finally come! <laughs> Blessed atonement, I will...
<laughs> Çöktü. Aha. <laughs> Ragdoll fiziğinin. İşte buradasınız dostlar. Lan içeri gireceğini tırmanma şuralara ya. Uyuz etme beni. Bak.
In the back room. Dunno. Let it lie. What's that supposed to mean? Just that some folk don't like people prying into their affairs. Savvy?
It was a crime worthy of death under Tiberius Brutus. Caligula condemned to death those who were so sacrilegious as to undress before the image of he.
Ha, parti var lan burada. Takip edeceğiz Latouche'u.
Once tyranny
Invented the crime of injured majesty, which were actions either indifferent or heroic. Dared to think that it merited a punishment more gentle than death without rendering himself guilty of the same crime. When fanaticism,
I do have other business to tend to.
the monstrous union between ignorance and despotism invented in its turn the crime of sacrilege.
I trust I finally learned the meaning behind our reason.
When it conceived in its delirium the project of
All will be made clear.
I don't like it. The plan is still too vulnerable.
avenging God himself, was it not necessary that they offer him blood and bring him down to their level, the monsters who said they were his
And let's not forget La Fennière is still out there somewhere, waiting to burn us all at the stake. But what?
Ours
children? The death penalty is necessary, say the partisans of
Seems convenient.
Abi senin konuşman yüzünden bunların konuştuğunu altyazıdan takip edebiliyorum ya.
ancient barbarism. There is no break strong enough for crime.
They ask no questions. Or wait for the king.
Who told you? Have you calculated all the gears by which penal laws can act on human sensibility?
The pleasure captain to get started.
Alas, before death, how much physical and moral pain can man endure? The desire to live seized before crime, the most imperious of all
Ortalıkta kapüşonu gezen bir tek ben olduğum halde takip ettiğim kişilerin hiç kıllanmaması.
Now here's the thing. I could go on like this all day. But you got an hour left in you? Two at the most.
Ha dışarıda kıyamet kopuyor, herif kıllanmadı hala içeride.
Right. Clean up your mess. It's time.
Bak bak bak. Normalde burada game over olması lazım. <laughs> Olaya bak ya. Abi Ubisoft şu oyunu doğru düzgün yapaydın ne olurdu ya. 6 ay geç çıkar, 3 ay geç çıkar, 1 yıl geç çıkar. Baba şu rezilliği çektirme bize Allah aşkına ya.
Trash belongs in the gutter.
Vallahi yani.
White boys are in the whole thing. They'll deal with any good Samaritan.
Dünyanın en güzel oyununu da yapsan o oynanamadıktan sonra doğru düzgün kime ne faydası var? En son yamayla 300'den fazla bug'ı düzelteceklermiş.
Who?
Yani konsollarda grafikleri ancak şey yaptılar.
My boys are watching the whole place. They'll deal with any good Samaritans.
Düşürerek bir performans sağladılar o son yamayla, daha PC'ye gelecek bakalım.
The Grandmaster... They'd better. The Grandmaster won't be happy if the whole plan comes unraveled because of one dead peon.
You were right. King Louis been talking to all sorts of things, plotting against the revolution out one mouth while he promises to support the Constitution out the other.
Aa, nereden dinleyeceğim sizin konuşmalarınızı? Şu aşağı gideceğim herhalde.
Starve them. Through famine and fury, they will see their false masters for what they are, but do it gradually. Too quickly and will draw the wrong sort of attention, yes?
What you're asking will take at least a year, Grandmaster, if not two.
En az bir yıl sürer bu planınız ama büyük usta. Şey diyor, aç bırakın onları. Aç kaldıklarında sahte yöneticilerin gerçek yüzünü anlarlar.
The great work requires patience, my friend. If Paris must suffer a while longer so the world might be remade, then so be it.
Dünyanın yeniden oluşması için Paris'in bir yıl daha acı çekmesi gerekiyorsa çeksin.
Why not just kill him and be done with it? One of my boys, a knife, a dark hallway. Easy peasy.
We want a condemned man, Captain, not a martyr. Have patience.
Respectfully, Grandmaster, patience is well and fine, but the longer we wait, the greater the chance of discovery.
Well, the assassins already found Sivert and the Muleteer.
Sabır iyi güzel de daha fazla beklersek bulunabiliriz.
Oh, Sivert and Leroy already served their purpose. Their destruction, while inconvenient, is no obstacle. And the assassins have already proved useful when properly led.
Ve asasinleri doğru yönlendirdiğiniz zaman işe yaradıklarını gördük.
What about the de la Serre brat? She could be dangerous if she manages to rally the old guard.
That situation will be resolved.
How so?
Mademoiselle de la Serre will soon be on her way to l'Hôtel Voisin, eager to speak with Monsieur Lafreniere. Sadly, Monsieur Lafreniere has nothing left to say.
Elise.
Anladı salak yönlendirildiğini. Çok zekice büyük usta.
Clever, Grandmaster. But you've had your brush with the assassins as well. Respectfully, you won't always be so lucky.
Her zaman bu kadar şanslı olamazsınız ama.
I shall leave the execution of our work to you good ladies and gentlemen. For my part, I shall retire to the sanctuary and await the final phase. Will that satisfy you, Captain?
I'll see the watch tripled.
Very well. May the Father of Understanding guide you.
Go on, we'll lock up down here and go for a pint.
Seems we have a spy, boys.
Aramızda bir casus var anlaşılan.
Catch him!
Don't let the spy escape.
Casusun kaçmasına izin vermeyin. Aman. Casus mu? Sizsiniz lan casus. Hepiniz casussunuz. <laughs> Şöyle güzel bir açık pencere bulsam.
No spies escaping on my watch.
The spy's still here!
Find the spy!
Böyle bir perdeli dolap niye var acaba? <laughs> Fonksiyonu ne? Ortamlardaki.
No spies escaping on my watch.
Aba, bayağı kalabalıksınız siz burada. Şuradan kaçabilir miyim? Aha, açık bir pencere. Tıt tırıt tıt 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 tı. Pardon dostum. Gırç.
There's a spy on the loose!
Stop him! He's a royalist spy!
Şu şeyi almadan gitmeyeceğim ama armayı. Duvardaki armayı almadan gitmem. Kim gördü? Bir gördü beni. Hop aldık. Çekil, çekil, çekil. Çekil, sizinle uğraşmayacağım. Hala aynı şeyi söylüyorum kardeşim.
Seems we have a spy, boys.
Allah Allah. Sizsiniz spy. Aha. Bayağı yüksekten atladık. Hop. Görüşürüz bu arada arkadaşlar. Hoppa. Size de görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.